Evet sevgili, burada buranın has özgü bir kavunu. Biraz önce bize tadına baktık. Kabağa benziyor ama gerçekten şeker gibi tadı var. Tane işi satılıyor. Bu da buranın bir e, bölge has özgü bir ürünü. Kavun. Şeker tadında olduğunu buradan söyleyebiliriz. Tabi burada genelde Bursa bölgesinde genelde incir ve zeytin üretimi olduğunu söyleyebiliriz.
Şundan da koyabilir miyim?
Abi incir Bursa'nın değil mi? Hangi bölgen? Bura, buranın evet. Çok güzel tabii.
Ay şey e, biraz bunlardan alalım da şu, şu ikisini koyacağım.
Evet.
Bir kilo oldu mu?
Şöyle. Tabii ki insanlar dinleme olarak gördükleri yer. Kafeler, kahveler, yemek sektörü de bulunmaktadır. Afiyet olsun.
Buyurun.
Kavunlar nerenin?
Buyurun Kemal Paşa.
O Kemal Paşa. Benim ismi, <laughs> ismimi çalmış Kemal Paşa.
Yeşilova. Ha.
Çok güzel. Şey, bir önce verdiler şeker gibi gerçekten. Tadı niye böyle güzel abi ya?
Kardeş bu özel bir kavun. Bu bu ayda çıkar. Davut Bey bunun ismi.
Evet.
Tohum dışarıdan geliyor, ithal.
Çok güzel gerçekten. Harika ya.
Ee, şöyle biz bunu Şubat, Mart ayına kadar tutuyoruz, dayanıyor bu.
Evet.
Tamam mı? Koyuyoruz evimize. Ben evimde çok seviyorum ben. otuz yıldan beri ekiyorum. İlk ekici benim, yine devam ettiriyorum.
Çok güzel gerçekten.
Ama bunu her, herkes yetiştiremiyor bunu.
Bir de o evet ka kabak rengindeki kavunlar da buraya has özgü. Evet.
Tamam Onlara bir hafta içinde yemen lazım.
Evet. Güzel gerçekten.
Bir hafta böyle.
Bursalıyız değil mi?
Evet, evet.
Bu yayınımızı Tuzluca T V'de yayınlayacağız. Size orada tanıtacağız inşallah.
İnşallah, inşallah. İnşallah.
Buradan da bölgemize bir selam göndermek ister misin? Tuzluca, ta Türkiye'nin bir ucuna.
Tabii. Nereye?
Tuzluca, Iğdır.
Tuzluca, hepsine çok selam.
Ha, teşekkür ederim. Çok sağ olun. Size de bol kazançlar dileriz. İnşallah dönüşte bakalım e, grup halinde geldik.
Buyurun, gelin buyurun.
Alacağız. Evet. Fiyatlar nedir?
Ben ben de ucuz veririm.
Evet.
Benden alan bunu otuza satıyor. Ben on beşe veririm. Kendim alırım.
Öyle mi? Kilosunu değil mi?
Evet, evet on beşe veriyorum.
Tamam. Bir dönüşte bakalım abi. Size kolay gelsin.
Mevsimi şimdi bunun mevsimi.
Evet.
Bunu koy evine böyle tribüne değil de bunu şöyle dursun bir karton üzerinde Şubat'a kadar bekle.
Evet. Çok güzel rengi var. Rengi çok güzel, hoşumuza gitti.
Can istedikçe ye.
<laughs> Çok teşekkür ederim abi.
<laughs> Öyle bir kavun yani ama bir gel.
Çok kolay gelsin.
Hı.
Ama kolay gelsin.
Tabii sağ ol, Allah razı olsun.
Sağ ol.
Burada da şey var değil mi?
Cami.
Camia. Güzel yer yani. Bu yazın böyle kalabalık oluyor.
Çok güzel yer. Yok, her zaman kalabalık.
Her zaman böyle yaz kış değil mi?
Yaz hep, hep kalabalık.
Kışın biraz daha serin soğuk oluyor.
E bizim şimdi e, ilçemiz şurada yakın.
Selamünaleyküm, hayırlı işler.
Aleykümselam. İlçemiz şurada, ben yakınım burada. Burada arkadaşlarımız da var.
Evet. Abi niye köy, e, göl yazı yapmış demişler?
Apollon.
He?
Apollon.
Evet.
Apollon. Yani Apollon eskiden mesela burada yavru, yavrular varmış.
Evet. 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 Evet.
Apollon oradan kalıyor.
Göl yazı orada kalmış.
Uluabat, Uluabat Gölü, Apollon Gölü geçiyor yani şimdi.
Evet. Şöyle. Bu de, bu su denize karışıyor değil mi? Göl değil mi?
Tabii canım buradan e, Boğaz'a gidiyor. Boğaz'dan Marmara Denizi'ne karışıyor.
Evet. Evet. Teşekkür ederim abi.
Marmara'ya karışıyor.
Bildiğin bilgine çok sağ ol. İşte bu dönüşte kavunlara bakalım. Nasıl gidiyor? Tatil görüşmek üzere abi. Çok sağ ol. Nasıl durum nasıl? Beğendiniz burayı?
Beğendik. Ağlayan Çınar'ı da gördün mü?
Yok, Ağlayan Çınar yok. Görmedik. Tamam, dönüşte göreceğiz. Ağlayan Çınar da var.
Ama oğlu ağlayan Çınar var, ondan sonra kilisesi var.
Göl, deniz.
Onu görmedin mi?
Öyle mi? Hikayesi nedir?
Orada yazıyor da.
Ha.
Kilise işte son kalan beş kiliseden bir tanesi.
Ha.
Orta Doğu Kilisesi.
Çok güzelmiş burası ya.
Serin.
Bu kavun da düştü, yemedim. Neyse. Sağlık olsun.
Orada aşağı sandalyenin yanında otur.
Evet, bir de göl yazın güzelliği. Martılar. Bu incirler nerenin abla?
Oranın göl yazını, göl yazını.
Göl yazın değil mi? Ya, tam mevsimi şu anda.
Hepsini
Evet. Abi nasılsın? Kolay gelsin.
sağ olasın.
Gölyazı her zaman böyle rüzgarlı mı?
Değil.
Değil değil mi? Bugün böyle şansımıza mı acaba?
Oluyor.
Evet.
Yer mi?
Evet.
Çoğunlukla oluyor.
Çoğu zaman oluyor.
Oluyor yani. Yazın mesela o sıcak atmosferinde.
İlle ille bizim burada esiyor illa hafif yollu ille.
Evet.
İlla hafif yollu.
Niye Gölyazı demişler abi ya buraya?
Bizim burası Apollon.
Apollon he.
Eski ismi Apollon.
Öyle mi?
Tabii tarihte işi tarih öncesinde öyle geç.
Ha, o göl göl yazı yapmışlar evet.
Sonradan sonradan görüyor.
Ama bayağı güzel, herhalde göl de e, denize karışıyormuş.
İşte
Evet. Allah kolaylıklar versin inşallah. Ev, eviniz burada değil mi?
he.
Evet. Bursalıyız. Ben de ta Türkiye'nin diğer ucundan Iğdır'dan geliyorum.
Iğdır.
Ee, Tuzluca T V YouTube kanalımıza yayınlayacağız sizler inşallah. Gören, yani YouTube kanalı. Gören de gelip burada bir alışverişini yapar inşallah. Bir de bir katkımız olur sizlere.
Evet.
Kilo ne kadar bunlar abla?
Bunlar iki yüz, bunlar yüz.
Evet. Güzel yani tadına bak, aldılar, işlem aldı.
Ee, aldı.
Çok güzel he.
He.
Sen de onlardan mı? O aynı yani.
Evet, aynı. Kolay gelsin sizlere abi. Ha. Allah razı olsun.
Kala kalabalık kur geldi herhalde.
Kal <laughs> Yok abi biz düğüne gelmiştik.
Ay, ay düğüne mi geldin?
Ha, düğüne geldik hani dediler bir de ha, Bursa'ya geldi düğüne.
Bursa'ya mı geldiniz düğün?
Yeğenim düğünüdü. Ha dediler burayı bir gezdirelim eniştemiz.
Çok iyi yap.
Tabii kız vermişiz, mecbur gezdirecek. Yoksa kızı alıp gideceğiz. <laughs>
Siz mi verdiniz kızı?
He?
Ha, o buradan Bursa'ya mı geldin?
Biz verdik ha. Yok yani biz önceden evlenmişler de yani yeniden evlenmişler. Yani yeni, oğlu evlendi ha. Kız kardeşimin oğlu evlendi. Biz de düğüne geldik. Eniştem de orada var zaten, tanıyorsun. O diğer de abim. Onlar da niye buradan almadı, bak oradan almışlar. Neyse buraya.
Olsun olsun. Bayağı enişten iyi.
Evet. O burası sanki bir o küçük, seninkiler daha büyüktü ya. Enişte ucuza almış. <laughs> O bile ucuza kaçıyor. <laughs> Ablam. He. Bana
Benim o eziklerimin çocuklar yesin hayrına dedi yok.
E sen de bir kasa kayısı getireydin.
He, daha doğru vallahi.
Ama işte şimdi ne, nereden bileyim ben böyle bir muhabbet olduğunu.
Evet.
Sen karşısını isteyeceksin değil mi?
Ya o zaman
Bileydim önceden şimdi olurdu.
tabii kayısı şu, şu anda yok, evet.
Yani.
Tuzluca T V her zaman sizlerle.